Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda 4. nesil iPad Air'in kutu açılışını ve incelemesini gerçekleştiriyorum. Bir kutuya göz atacak olursak klasik her zamanki Apple'ın kutusu. Ön tarafta işte iPad'in fotoğrafı var. Üstte Apple logosu, yanında iPad Air yazıyor ama nesli belirtilmemiş. Arkada işte 64 GB falan filan yazıyor. Çok önemli bir şey yok yani kutuda. Direkt kutu açılışına geçiyorum. Bu arada arkadaşlar ürünün fiyatı 5800 lira. Yani bir tablet için biraz fazla, hatta biraz değil bayağı fazla. Ama Apple'da 3200 liraya 8. nesil iPad satılıyor. Yine yani tabii aynı özelliklerde değil ama iPad sonuçta daha ucuz. Şimdi kutumuzu açtık ve iPad'imizi şöyle elimize aldık. iPad'i ben önceden açıp kurdum. Yani biraz inceleme fırsatım oldu. Gayet kullanışlı bir ürün. iPad'i şöyle bir kenara koyalım ve kutu içeriğiyle devam ediyorum. Hiçbir zaman okumadığımız o Apple'ın zımbırtıları, işte logo mogo falan var. Onlar bulunuyor. Burada mükemmel bir şey var. Type-C'den Type-C'ye kablo var arkadaşlar. Tabii açabilirsem. 1 metre uzunluğuna sahip Type-C kablolar bulunuyor arkadaşlar kutu içeriğinde. Ve yanında ise mükemmel bir şey var. 20 wattlık Type-C girişine sahip bir şarj adaptörü görüyorsunuz. Mükemmel bir şey arkadaşlar. Şarjını, yani bu tablet ne kadar miliamper olduğu belirtilmemiş, bulamadım ama bir iki saatte bu tableti doldurabiliyorsunuz ve bu tabletin şarj süresi ise eğer Wi-Fi'ye bağlı olarak kullanırsanız 10 saat, aynen 10 saat kullanma imkanı sağlıyormuş Apple'ın verilerine göre. Ne kadar doğru bilemiyorum tabii ki de. Kutular, şu zımbırtıları bir kenara alalım ve tabletimize baş başa kalalım. Öncelikle bir tabletin etrafına bakalım. Bendeki tablet gördüğünüz gibi Space Gray siyah versiyonu ve bu renge 4 renk daha eşlik ediyor. Gök mavisi, yeşil, gri yani silver pardon gümüş ve rose gold yani altın, gül altın, nasıl altın şey yapılıyorsa 4 rengi var ve bu elimdeki 64 GB'lık versiyonu, bir de 256 GB'lık versiyonu daha var. O da yanlış hatırlamıyorsam 6300 falan olması lazım 256 GB'lık versiyonu. Bu elimdeki ise 64 GB'lık versiyonu. Etrafına bakacak olursak gördüğünüz gibi biraz iPhone'un tasarımına benziyor. Yani çentikli değil tabii ki de ama yani çerçevesi daha da inceltilmiş. Tabii bunda Face ID yok maalesef. Onun yerine Touch ID'yi buraya konumlandırmışlar. Öncekinde hatırlıyorsunuz şurada bulunuyordu. Tabii buraya konumlandırmaları daha iyi olmuş çünkü ekran daha büyük artık. Yani pardon, ekran <laughs> daha büyük değil, ekran kasa oranı daha büyük.
Ekran kasa oranı yanlış hatırlamıyorsam 86 idi. Doğrusunu yazarım zaten. Etrafına bakacak olursak şurada Apple Pencil'ı koymak için bir yer var. Çizim yaptığımız kalem koymak için ama sadece ikinci nesil destekliyor bu tablet. Buraya bıraktığınız anda böyle pat diye yapışıyor ve şarj olmaya başlıyor ve bir bütün haline geliyor. Düşmüyor ondan sonra. Arka tarafında şurada 3 tane ya nokta mı diyeyim artık, bağlantı yeri var işte. Bu da Magic Keyboard diye bir ürünü var Apple'ın, yine 2500 liraya sattığı bir ürün. Yani bir klavye alt tarafı. Bir de kılıf, yani çok gereksiz bir fiyat. Ona böyle taktığın zaman tak diye oturuyor. Buradan hem şarj alıyor hem de klavyeyle olan bağlantısını gerçekleştiriyor. Yani güzel bir ürün ama 2500 lira değmez. Onun dışında hoparlörler bulunuyor. Daha doğrusu hoparlör delikleri mi diyeyim artık. Çünkü hepsi hoparlör değil. Sadece sol taraftakiler hoparlörmüş. Bir yerde okudum. Bunlar herhalde boş. Burada da var ve en altta da çok güzel bir şey tabii ki de Type-C girişi var. Apple'da bunu görmek çok güzel. Umarım iPad, aman iPhone'lara da gelir. iPhone'lara da gelir. Ve şunu iPhone'dan kaldırdılar ya, çok üzüldük yani. Yani niye bunu kaldırdınız ki bilmiyorum. Baksana mis gibi koymuşlar iPad'e 20 wattlık Type-C girişli adaptörü. Onun dışında bu iPad'e güç veren şeyden bahsedelim. Bu iPad'de iPhone 12'ye güç veren işlemci bulunuyor. Yani A14 Bionic chipseti bulunuyor arkadaşlar. Bu dünyadaki en güçlü işlemcilerden, mobil işlemcilerden bir tanesi. Apple'ın söylediğine göre ise en güçlü olanı o. Yani en güçlü işlemci varmış şu an. Ama Apple'ın da sahip olduğu en güçlü işlemci A14 şu an bildiğiniz üzere. Şöyle bir detay vereyim size. A14 Bionic chipseti aslında iPhone 12 ile değil, ilk başta bu iPad Air 4 ile geldi arkadaşlar. Şöyle ekranı açayım. Bu arada arkadaşlar bahsetmemde fayda var. Ekran çok parmak izi tutuyor. Şu an hiçbir kılıf yok. Kılıf siparişi verdim. Ama bu kılıfsız çok parmak izi tutuyor. Onu da belirtmek istiyorum. Yani sürekli silmeniz gerekir ama tabii ekran açıkken pek fark etmiyorsunuz. Daha çok ışık yansıdığında falan gözüküyor. 4 GB RAM'i bulunuyor. Bunu Apple'ın kendi sitesinde değil de başka sitelerde gördüm. 4 GB RAM'i bulunuyormuş ve 256 GB falan fark etmiyor yani. Tüm modellerde 256, pardon 4 GB RAM var. Kafam yandı arkadaşlar, kusura bakmayın. Ekranı 10.9 inç ama kutusunun arkasında da yazıyor. Apple'ın kendi sitesinde de yazıyor. Bilmem gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle bir renkli bir yere geçeyim. Şöyle kendi YouTube sayfam açıldı zaten direkt. Bakın köşeler yuvarlatılmış olduğu için, tam böyle köşegen olmadığı için, 90 derece olmadığı için bunu dikdörtgen olarak hesapladığınızda 10.86 inç çıkıyormuş. Yani tam 10.9 değil, yuvarlatılmış ekran olduğu için. Eğer tam o köşegen olsaydı o zaman 10.9 çıkarmıştı. Bunu Apple kendi belirtiyor.
Bu arada arkadaşlar abonenizi alırım ya. Bir abone olursanız çok sevinirim. Onun dışında gelecek olursak bu tabletin ekranı Liquid Screen denen bir yeni teknoloji. Tabi bu iPhone'larda kullanılan XDR değil, yani o bambaşka bir ekran. 2360'a 1640'lık bir çözünürlüğü var ekranın ve 264 piksel yoğunluğu var inç başına. Oh, çok heyecanlandım şu an. Piksel yoğunluğundan bahsettim. Şimdi ise kamerasından bahsedeyim. Ön tarafta 7 megapiksellik 1080p 60 FPS videolar çekebilen bir kamera var. Arka tarafta ise 12 megapiksellik 1.8 diyafram açıklığına sahip 4K 60 FPS video çekebilen, 1080p'de ise 240 FPS ağır çekim videolar çekebilen bir kamerası bulunmakta ama flaşı yok maalesef. Yani bu bir bence eksi. Pro versiyonunda yanlış hatırlamıyorsam iki kamera bir sensör var. Yani iPad Pro'da yeni nesil olanı tabii. Onun ikinci nesli çıktı herhalde, tam hatırlamıyorum. Bu dördüncü nesil. Üçüncü nesil bildiğiniz iPad gibi ortasında tuş var. Home butonlu. Dördüncü nesilde ama böyle tam ekrana geçtiler. Yani çerçevesiz diyemem. Çerçeveli ama anladınız siz demek istediğimi. Onun dışında bahsetmek istediğim ne kaldı geriye? Aslında bayağı bahsedilecek bir detay var da. Mesela arkadaşlar bir uygulama açtınız. Mesela aşağıdan şu an sallamasyon bir uygulama açtım. Bakalım bu uygulama destekliyor mu onu? Mesela ekran içi ekran özelliği sayesinde burada mesela ben şeyleri açtım. Neydi bu uygulamanın adını unuttum arkadaşlar. Şu an ekrana gelmiştir zaten. GarageBand hatırladım. Burada ben bateri çalarken aynı zamanda YouTube'da dolaşabiliyorum. Mesela bakayım kanalıma abone artışı gelmiş mi? Videolarım ne kadar izlenmiş? Bunun gibi birçok şey yapabiliyorum. Tabii bu çok basit bir örnek. İnsanlar video editlerken, kurgularken bunları yapıyor. Yanında işte notlarını açıyor, nereye ne koyacağını gösteriyor. Ya da çizim yapabiliyorlar. Daha demin de bahsettiğim gibi Apple Pen desteklediği için çizim yapıyorlar. Yan tarafta işte iMessage sayesinde mesajlaşıp neyi nasıl yapacağını öğreniyorlar. Yani birçok şey var. Mesela ders dinlerken atıyorum. Şu an biz uzaktan eğitimde ders gördüğümüz için siz burada hocanın dersini dinlerken yandan buradan notu alabilirsiniz. Önemli yerlere ekran görüntüsü alıp burada altına not yazabilirsiniz Apple Pen sayesinde. Çok büyük bir desteği var. Umarım böyle gösteriyorum da ekran gözüküyordur, yani ışıktan parlamıyordur. Çok güzel bir, yani 5800 lira şimdi. 5800 lira değer mi o tartışılır ama yani benim çok hoşuma gitti açıkçası arkadaşlar. Yani ben bu Apple ürünlerini seviyorum ama maalesef çok pahalı. Yani ülkemizde dolar falan vergi sistemi derken bayağı arttı. Ama yani Akıcı güzel bir şey arıyorsanız iPad alınabilir. Bunda PUBG Mobile oynamak çok zevkli ama şimdi bu videoyu eklesem mi eklesem mi bilemedim. Onun dışında iMovie var. iMovie ile işte şey yapabiliyorsunuz. iMovie biraz şey gibi söyleyeyim. iMovie var. iMovie ile işte proje yaratıp işte video editleyip kurgulayabiliyorsunuz. Ondan sonra 4K 60 FPS video çıktısı alabiliyorsunuz. En önemlisi. Bu iPad 4K 60 FPS video çıktısı alabiliyor. Yani renderlayabiliyor. Bu çok güzel. Aşırı güzel bir olay. Yani artık yanınıza bilgisayar taşımanıza bile gerek yok. Yani kamerası biraz daha iyi olsa. Yani iyi de tam bir telefon ya da fotoğraf makinesi gibi bir kamerası yok. Ama yani Pro'yu da deneyimlemedim. Bak konuşamadım. Pro'yu tam deneyimleyemedim ama yani eğer Pro'nun kamerası daha iyiyse ya da işte tabletlerin kameralarını daha çok geliştirirlerse artık tek cihaz sayesinde video çekip videoyu kurgulayabiliriz. Yani bunu diyebilirsiniz. iPhone 12 var, iPhone 12'de de aynı işlemci var. O da aynı işlevi yapabilir. Doğru, tabii yapabilir ama 10.9 inçte yapmak nerede? 6 inçten yapmak nerede? Yani şu ekranın büyüklüğüne bakar mısınız ya? Ben 6S kullanıyorum şu an. Bu videoyu da 6S ile çekiyorum. Telefon 4.7 inç. Şu tablette 1 saat geçiriyorum. Yani sadece 1 saat geçiriyorum. Telefon elimde kayboluyor arkadaşlar. Yani bambaşka bir şeye elinizde televizyon varmış gibi geziyorsunuz ortalıkta. Ondan sonra bahsetmem gereken pek bir şey kaldı mı bilmiyorum. Şarj meselesine gelecek olursak daha bugün ilk kez şarj ettim. Şarjı 11'de herhalde. %11'de. Yani 2 saat, 2 saat 15 dakika civarında %100'e ulaştı bu tablet. Yani bu bir tablet için bayağı bir iyi bir olay. Çünkü nedeni buradaki kral sayesinde, bu 20 wattlık adaptör sayesinde. Ne kadar şey desteklediğini tam bilmiyorum. Yani ne kadar hızlı şarj desteklediğini. Ama yani bayağı <laughs> destekliyordur. Şu an yazmışımdır. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. PUBG Mobile test videosu istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Eğer isteyen olursa tabii ki de çekerim. Şu an indirdim de bu videoya koysam mı koymasam mı emin değilim. Ama eğer isteyen olursa tabii ki de videosunu çeker koyarım. Videom bu kadardı yani. Şu an birkaç gündür bende deneyimlerim bu kadar. İzlediğiniz için videoyu çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarda bulunmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.